Hiç bir konu hakkında konuştuktan sonra o şeyin hayatınızda gerçekleştiğini gördünüz mü? Birçoğunuz bunun bir tesadüf olduğunu düşünebilir. Ancak size bunun bir tesadüf olmadığını söylemeliyim. Sözleriniz sadece basit ifadeler değildir. Düşünceleriniz ve bu evreni yaratan güç tarafından desteklenirler. Organik zekaya hoş geldiniz. Birçoğumuz büyülerin kendi güçleri olan bazı gizli sözcük düzenlemeleri olduğunu düşünürüz. Ancak durum böyle değildir. Aslında gerçek güç söyleyen kişinin içinde ve söylenen şeyde yatar. Gerçekte konuştuğunuz her şey bir büyüden başka bir şey değildir. Konuştuğunuz her şeyin gerçekte kendini açığa çıkarma gücüne sahip bir büyüden başka bir şey olmadığını bilseydiniz, konuşmanızın ne kadar bilincinde olmanız gerektiğini fark etmiş olurdunuz. Evrenin sırlarının, varoluşun incelikli alemlerindeki enerji dinamiklerini anlamakta yattığını bilmelisiniz. Videonun tamamını izleyin çünkü bu bilgiler yaygın değil. Bunları anlamanız hayatınızı daha iyi hale getirebilir. Kelimeler tanımlamanın ötesinde benzersiz bir titreşim enerjisi taşırlar. Kelimelerimizi duyulabilir seslerden daha fazlası olarak hayal etmelisiniz. Onlar enerji formlarıdır. Uzay zamanda dalgalanan ve gerçekliğin dokusunu etkileyen titreşimlerdir. Bu enerji simatik frekanslardan, yani ses dalgalarının madde üzerinde yarattığı benzersiz desenlerden doğar. Bunu açıklamak için basit bir deneye göz atalım. Metal bir plakanın üzerine kum koyup üzerinden bir ses frekansı yaydığımızda bu kum yığını yayılan frekansa özgü karmaşık desenlere bürünecektir. Bu ses titreşimlerinin maddeyi nasıl etkilediğinin görsel bir temsili olan simatiktir. Şimdi bu kavramı kelimelerimize uygulayalım. Konuştuğumuzda ses tellerimiz titreşerek benzersiz bir simatik frekanslar kümesi üretir. Bu frekanslarda etrafımızdaki dünya ile etkileşime girerek yakın çevremizin çok ötesine uzanan dalgalanma etkilerine neden olur. Söylediğimiz her kelime, kurduğumuz her cümle etrafımızdaki dünyayı şekillendiren farklı bir titreşim modeli gönderir. Bu da bizi benzerin benzeri çektiğini öne süren bir ilke olan çekim yasasına götürür. Yani düşüncelerimiz, duygularımız ve sözlerimiz aracılığıyla evrene yaydığımız enerji bunlara karşılık gelen deneyimleri kendine çeker. Bolluk, başarı ve pozitiflik içeren sözcükler kullandığımızda bu unsurları kendimize çekeriz. Tersine olumsuzluk, eksiklik ve şüphelerle dolu bir dil kullandığımızda ise tam da bu deneyimleri kendimize çekeriz. Dolayısıyla sözcüklerimiz sadece iletişim araçları değillerdir. Onlar evrenle etkileşime giren, belirli titreşim frekansları gönderen enerji aktarıcılarıdır. Konuştuğumuzda sadece düşüncelerimizi ifade etmiyor ya da mesajlar iletmiyoruz. Özünde bir çeşit büyü yapıyor, etrafımızdaki enerjiyi ve çektiğimiz deneyimleri etkiliyoruz. Kullandığımız kelimelerle etrafımızdaki dünyayı şekillendiriyoruz.
Tarihsel olarak dünyanın dört bir yanındaki kültürler kelimelerin oluşturmadaki gücünün farkına varmışlardır. Bu zaman içinde kendini tekrarlayan atalarımızın hikayelerinde, ruhani inançlarımızda ve hatta bilimsel teorilerimizde mevcut olan bir temadır. Dünyanın her köşesinde, her zaman diliminde konuşulan kelimenin gücüne saygı duyulur ve itibar edilir. Sözlerimizde kusursuz olmak, onları akıllıca kullanmak, onları yücelten ve kuvvetlendiren bir şekilde kullanmak anlamına gelir. Bu kelimelerimizi niyetlerimizle, tezahür ettirmek istediğimiz gerçeklikle uyumlu hale getirmekle ilgilidir. Olumsuz dil, kendini küçümseyen düşünceler sadece ilerlememizi engellemeye hizmet ederler. Arzularımızla örtüşmeyen bir gerçeklik yaratırlar. Peki kelimelerimizi olumlu niyetlerle nasıl uyumlu hale getirebiliriz? Bu, bilinçli olmakla, hem dışsal hem de içsel olarak kullandığımız dilin farkında olmakla ilgilidir. Bu, hedeflerimizle, hayallerimizle ve kendimiz için vizyonumuzla örtüşen kelimeleri seçmekle ilgilidir. Bu, arzularımıza hayat vermekle, niyetlerimizi inanç ve bağlılıkla dile getirmekle ilgilidir. Olumlu niyetlerle uyumlu hale gelerek içimizdeki pozitif güce dokunmuş oluruz. Gerçekliğimizi her seferinde bir kelimeyle şekillendiririz. Ve bunu yaparken eskiden beri söylenen bir sözün derin gerçekliğini fark ederiz. Doğru konuşmayı öğrendiğinizde finansal, maddi gerçekliğiniz değişebilir. Mesele sadece doğru konuşmak değildir. Mesele bilinçli konuşmak, kasıtlı konuşmaktır. Kelimelerin gerçek sihri burada yatar. Kelimeler gerçekliklerimizi ortaya çıkarma potansiyeline sahiptir. Söylediğimiz her kelime, dile getirdiğimiz her cümle arzu ettiğimiz gerçekliği çağırabilecek kuvvetli bir çağrıdır. Dolayısıyla dilimiz zenginliği tezahür ettirmek için bir araçtır. Tezahürün sihri arzularımızı dile getirme, onları varoluşa dönüştürme ve titreşimsel enerjimizi bolluk frekansıyla hizalama becerimizde yatar. Olumlu onaylamalar bu bolluk tezahürü yolculuğunda etkili araçlardır. Bir şeyi onayladığımızda onun gerçekliğini kabul etmiş ve kendimizi o gerçeklikle hizalamış oluruz. Ben refah içindeyim, ben zenginim veya bolluk bana özgürce akıyor gibi olumlamalar sadece arzu ifadeleri değildir. Bunlar yaşamayı seçtiğimiz gerçeğin bildirimleridir. Tezahür ettirdiğimiz gerçeklikte bizi destekleyen dayanak noktalarıdır. Ben varım sözlerinin etkisi yadsınamaz. Bu sözcükler sadece bir kimliğin ifadesi değildir. Mevcut gerçekliğimizin bir ilanı, sürdürmeyi seçtiğimiz yaşamın kuvvetli bir çağrısıdır. Ben varım dediğimizde hayatımızın sürücü koltuğuna otururuz. Gücümüze, potansiyelimize, refahımıza sahip çıkarız. Enerjimizi zenginlik frekansıyla hizalarız ve bolluğu hayatımıza davet ederiz.
Dil aracılığıyla zenginliği tezahür ettirme süreci sadece bolluk sözleri söylemekten ibaret değildir. Arzu ettiğimiz sonuçları görselleştirmeyi, bu sonuçlarla ilişkili duyguları hissetmeyi ve eylemlerimizi olumlamalarımızla uyumlu hale getirmeyi içeren bütünsel bir süreçtir. Bu, kendimizi oluşturmayı seçtiğimiz gerçekliğe tamamen bırakmamız ve bu gerçekliğin hayatımıza her alanına nüfuz etmesine izin vermemizle ilgilidir. Sözlerimiz, olumlamalarımız, beyanlarımız sadece seslerden ibaret değillerdir. Onlar gerçekliğin dokusunu dalgalandıran, yaşamlarımızın gidişatını etkileyen güçlü titreşimlerdir. Onlar bolluk, refah ve zenginliğe açılan kapıların kilidini açan anahtarlardır. Ve bu anahtarları niyetle, inançla, kesin kararlılıkla kullandığımızda arzu ettiğimiz zenginliği tezahür ettirebiliriz. Arzu ettiğimiz sonuçları görselleştirmek ve hissetmek tezahür sürecini kuvvetlendirir. Dilin gücü sadece iletişimin çok ötesine uzanır, güçlü bir araçtır. Dünyamızı özellikle de finansal, maddi gerçekliğimizi şekillendirmek için kullandığımız sihirli bir değnektir. Eylemleri ve duyguları tetikleme yeteneğini anlayarak konuşulan kelimenin gücüne doğru bir yolculuk yaptık. Kelimelerin titreşimsel enerjisini inceledik, gerçekliğimizin dokusunda yarattıkları görünmez ama hissedilebilir dalgalanmaları fark ettik. Ve son olarak dil aracılığıyla zenginliği tezahür ettirme sürecini keşfederek olumlu onaylamaların ve ben varım ifadesinin finansal kaderimizin gidişatını nasıl yönlendirebileceğini öğrenmiş olduk. Özünde kelimelerimiz sadece seslerden ibaret değildir. Aynı zamanda hayatımızın tuvalini boyayan sihirli dokunuşlardır. Bu yüzden kelimelerinizi akıllıca seçin. Bırakın onlar sizin sihriniz olsun. Kelimelerinizin birer destekleme aracı olmasına, bir amaç, pozitiflik ve sınırsız potansiyelle dolu bir yaşam inşa etmesine izin verin. Videoyu beğenin, paylaşın ve bir yorum bırakın. Eğer hala abone değilseniz Organik Zeka'ya abone olun ve bildirim zilini mutlaka açık tutun. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.